Test için izin belgeleri falan. Bakıyorum hazırlıklı gelmişsiniz.
Evet. Vakit kaybetmek istemiyoruz. Bir de şuraya lütfen.
Vallahi hiç yakışmadı size.
Yasal işlemler için gerekli.
Bırak abla, tamam. Buyurun. Yarın mı gidiyoruz?
Evet. Avukatım saatini bildirecek. Size haber veririz.
Tamam.
Lütfen bu olaya duygusal yaklaşma. Kenan'ın da dediği gibi yasal bir gereklilik bu.
Niçin olduğunu çok iyi anladım. Uzatmaya gerek yok.
Gidelim.
Hoşça kal güzel kız.
Alayım ben. Mama saati geldi.
İyi günler.
Güle güle. Güle güle Kenan Bey. Yazıklar olsun.
Sus ne olur. Elim ayağım titriyor.
Utanmadı karısının ağzına bakıp da sana bu hakaretleri etmeye.
Ne bekliyordun ki? Başından beri biliyordum zaten. Diyordum hep öncelikleri farklı diye. Bizim için hayatını değiştiremez ki. Ne evliliğinden vazgeçebilir ne kariyerinden.
Kariyeri batsın. Millet de onu bir şey sanıyor. Hiç kalıbın adamı değilmiş vallahi hiç.
Cemil Bey haklı çıktı. Yakında maskesi düşecek, gerçek yüzünü göreceksin demişti. Gördüm işte. Büyük sanatçı, ulaşılmaz insan. Şefkatli baba Hüseyin Kenan. Neyse. Ben bir banyo yapayım.
Huzursuz oldun sen. Yapma böyle Kenan. Kendini kötü hissetmen için bir sebep yok ki. Lamia'nın da öyle tavır yapmaya hakkı yok. Olması gereken bu değil miydi?
Tamam Cavidan, kapat artık.
Test isteyeceğini tahmin etmemiş olamaz. Kırgın oynadı bence. Seni huzursuz etmek için. Böyle planlar yapıp tuzaklar hazırlayan bir insan bunu da düşünmüştür değil mi? Gerilme bu kadar.
Cavidan, tamam. Lütfen.
Özür dilerim canım. Efendim halacığım.
Cavidan. Cemil emniyette.
Efendim?
Cemil, Cemil diyorum. Polis evden aldı, emniyete getirdiler şimdi.
Lütfen.
Aa, niye?
Birini öldürmekle suçlanıyormuş.
Olamaz. Kimi?
Tam anlayamadım ki. Bir yanlış anlaşılma galiba. Saib Bey'in yanındayım ben de, beraber geldik. Kenan'a haber ver. Kuzeninin yardıma ihtiyacı olabilir.
Tamam tamam söylerim. Cemil emniyetteymiş, cinayetle suçlanıyormuş.
Nasıl olur?
Bir yanlışlık falan var diyor halam. O da emniyetteymiş. Hadi gidelim biz de.
Ne yapacağız gidip? Yanlışı mı düzelteceğiz?
Onları yalnız mı bırakacağız Kenan?
Ne Cemil'le ne de dayımla uğraşacak halim var. Avukatları ilgilensin. Şu an Cemil umurumda bile değil.
Beyefendi bu taraftan lütfen.
Oğlum, avukatın geliyor şimdi. Cemil merak etme oğlum. Bu yanlışlık düzeltilecek.
Baba lütfen yardım et.
Oğlum, bu işin sorumluları cezalarını bulacak. Bakalım yeni görev yerleri hangi ücra köşe olacak?
Cavidan'a haber verdim.
Tamam, sağ olun.
Ne demek oluyor bu komiser bey?
Sakin olun. Buyurun oturun lütfen.
Nasıl sakin olayım yahu? Kim olduğumuzu bilmiyor musunuz bizim? İçeri aldığınız benim oğlum Cemil Paşazade.
Yasalar herkes için aynıdır Saib Bey. Bunu en iyi sizin bilmeniz gerekir.
Tamam. Biliyoruz bilmesine de hata yapıyorsunuz. Öldürdü dediğiniz adamın katili belli. Yattı çıktı. Çoktan kapandı o dava. Oğlumdan şimdi ne istiyorsunuz?
Hakkında suç duyurusu var. Soruşturmak görevimiz.
Kim suçluyor? Adamın karısı değil mi? Gülay nankörü. Kabahat bizde. Acıdık, olaydan sonra yol vermedik. Hırsızlık yaptı, affettik. Rezil. Siyasi bir komplo bu. Başka bir şey değil. Rakiplerimin işi. Biri kandırdı bu kızı, garanti. Yoksa niye böyle bir şey uydursun?
Evet.
Beni yıpratmak için yapıldı. Beni ve partimi.
Makbule Sönmez'in ifadesi tamam komiserim.
Bunun ne işi var burada? Ne ifadesi verdi?
Suç duyurusunu Makbule Hanım yaptı.
Hadi kızım aç ağzını.
Bu çocuk anlıyor vallahi. Hissediyor gerginliği. Aman Makbule, geleceksen gel artık. Ya merakta bırakacak günü buldu yani.
Korkuyorum başına bir şey gelmiş olmasın.
Aklıma kötü bir şey getirmeyeyim diyorum ama. Ne yapar, nereye gider bunca saat? İnsan haber verir. Telefon da kapalı hala.
Ne yapalım, polise haber verelim mi?
Verelim vallahi. Sonra da hastaneleri arayalım tek tek. Ne yapar, nereye gider? Of, ölüyorum meraktan.
Ara hadi.
Ver tamam. Söyleyeyim akli dengesi de bozuk diye.
Geldi, kapat.
Aç bak, nasıl soracağım hesabını.
İyi günler.
İyi günler.
Lamia Yılmaz.
Ne oldu Makbule, bir şey mi oldu?
Lamia Hanım siz misiniz?
Benim.
Bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Ay bir şey olmuş. Vallahi bir şey olmuş.
Ne oldu, kaza mı geçirdi, söyleyin.
Rasih Keskin davasında adaleti yanıltmakla suçlanıyorsunuz. İfade vermek üzere gelmeniz gerekiyor. Buyurun.
Ben gelemem. Bebeğim var benim. Hem kimseyi yanıltmadım. Cezamı çektim, bitti.
Zorluk çıkarmayın lütfen. Buyurun.